Evet arkadaşlar, Düşük Bütçeli YouTube kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda yapay zeka ile ilgili ipin ucunu kaçırmış olabilirsiniz. Ben de o durumdayım. Fakat son 2-3 gündür biraz bunun başını yakalamaya çalıştım ve biraz başından tuttum gibi geliyor. Şimdi yapay zeka ile ilgili konularda bu ipin ucunu size de tutturmak istiyorum. Ama oraya dalmadan önce şimdi genel bir bilgi vereyim. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere yapay zeka ile ilgili birçok tool'lar çıktı. Mesela örnek verelim. Sizin bir toplantınız var iki kişi arasında. Bu toplantı özetini herkese paylaşmak istiyorsunuz. Bir tane tool var. Bu tool size bunu yapıyor. O toplantınızın özetini çıkartıyor. İstediğiniz bir konuşma kanalına basıyor veya da size mail olarak atıyor. Diyelim ki Slack'e yazıyor veya da Teams'e yazıyor veya da size mail olarak özeti çıkartıyor. Bu birinci bir kullanım olabilir. Veya da diyelim ki siz bir tane uygulama yapmak istiyorsunuz yapay zeka kullanarak. Videoyu alacak, deepfake ile değiştirecek, sonra yeni bir video oluşturacak. Böyle bir amacınız var. Bunun için farklı bir uygulama kullanmanız gerekiyor. Şimdi açık kaynaklı kod geliştirici grubundan birkaç kişi çıkmış. Aslında binlerce kişi çıkmış ve bir tane uygulama yapmışlar. Bu uygulama aslında çok güzel bir uygulama. Benim bayağı hoşuma gitti ve burada büyük bir gelecek görüyorum yapay zeka adına. Çünkü adamlar demiş ki her bir ihtiyacımız için farklı farklı uygulama kullanmak yerine bir tane platform yapalım. Bu platformun üzerinde birkaç flow olsun. O flow'lar bizim amacımıza hizmet etsin. Mesela biraz önce örnek vermiştim ya, toplantının özetini çıkartacak. Bu platformda bir flow olacak. Veya da günlük işlerinizi yaptıracağınız bir şey var. Örnek vermiştim. YouTube'dan bir video ile deepfake yapacaksınız. Aynı şekilde bu da platform üzerinde ikinci bir flow olacak. Bu adamlar bu platformda piyasadaki bütün dil modellerini, yapay zeka dil modellerini zaten entegre etmişler. Siz sadece çekip sürükleyip bırakıp kullanıyorsunuz. Şimdi biraz buna bakacağız. Şimdi arkadaşlar, iki tane önemli komponent var burada. Bunlardan bir tanesi Langflow. Langflow bir tane kullanıcı arayüzü. Bu kullanıcı arayüzünü, bu platformun kullanıcı arayüzü. Ben bunu Docker üzerinde çalıştırıyorum. Command'ını da buraya yazmışım zaten. Ve ben bunu biraz önce burada çalıştırmamışım. Hemen bunu çalıştıralım. Şu şekilde çalıştırıyoruz. Şifremizi giriyoruz. Arkadaşlar, bu yavaş yavaş döne döne ayağa kalkacak. Yaklaşık bir 30-40 saniye alıyor. Bunu beklerken biz biraz şalgam, adını unuttum da, biz biraz şalgamımızdan içelim. Evet. Langflow ayağa kalktı arkadaşlar. Langflow ayağa kalktı. Şöyle tertemiz bir arayüzü var.
Buradaki hatalara şimdilik bakmayın. Çok önemli değil. Hatasız bir şey olmaz zaten. Şimdi bu arayüzümüz burada. Bize ikinci olarak gereken bir uygulama gerekiyor. Bunun adı da Ollama. Arkadaşlar, bu Ollama'da arka planda sizin yapay zeka modellerinizi çalıştırmanızı sağlayan bir platform. Yani ön planda Langflow var, arka planda Ollama var. Ollama bütün yapay zeka platformlarını kendi üzerinde çalıştırabiliyor. Şimdi ben Ollama'yı da ayağa kaldırıyorum. Onu nasıl kaldırıyorum? Onu da yine Docker üzerinde çalıştıracağım. Onun da komutu burada. Ben onu biraz önce ayağa kaldırmıştım. Ayağa kalktı. Ayağa kalktığını nereden biliyorum? Şuradan localhost'tan işte IP'si, yani localhost portu da burada zaten. Şimdi API tag dediğim zaman üzerindeki hali hazırdaki modelleri gösteriyor. Normalde burası boş geliyordu. Ben biraz önce bir model kurmuştum. Bu model nedir? Diyelim ki mesela şöyle diyelim DeepSeek. Diyelim ki böyle bir dil modeli var, DeepSeek. Siz bunu kullanmak istiyorsunuz. Hemen bu Llama'dan arıyorsunuz. DeepSeek bilmem ne falan filan. Ondan sonra kullanmak istediğinizi bu Ollama'ya çekiyorsunuz. Şimdi kullanmak istediğimiz bir dil modelini Ollama'ya çekelim. Şimdi benim bilgisayarımda çalışan şu konteynerlere bir bakalım. Evet, benim bilgisayarımda iki tane konteyner çalışıyor gördüğünüz gibi. Birisi Langflow, the frontend demiştik, yani UI demiştik. Arka planda da Ollama çalışıyor. Ben şimdi Ollama'nın içine gireceğim. Giriyorum. Ve girdim. Ve Ollama'da dediğim gibi kullanabileceğiniz birçok farklı model var. Ama bu kullanacağınız modeller sizin bilgisayarınızın CPU ve GPU'suna göre değişiyor. Çünkü çok büyük modelleri kendi bilgisayarınızda çalıştıramazsınız. Çünkü yüksek GPU'lu makineler gerektiriyor. O yüzden ben Llama 2'yi öneriyorum. Çünkü bu ortalama bir MacBook'ta çalışıyor. Bu modeli Ollama'ya almak için çalıştırmanız gereken bir tane komut var. O da bu. Ollama pull diyorsunuz ve modelin adını giriyorsunuz. Ben Ollama pull Llama 2 deyip bunu zaten çalıştırmıştım. Çalıştırınca da API'den bunu görebilirsiniz. Şurada diyor ki benim modellerimden bir tanesi Llama 2 bunun üzerinde yüklendi şu an diyor. Başka var mıymış? Model name diyelim. Bir tane daha varmış. 3. Ben biraz önce 3'ü de yüklemiştim. O yüzden 2 tane modelim var üzerinde. Şimdi Langflow'a dönebiliriz. Şimdi arkadaşlar, Langflow'un UI'ına geldik. Şunu bir refresh edelim.
Şu bir kendine gelsin. Bir daha okey diyelim, bir kendine gelsin. Tamam. Şu ışıklarını da açıyorum. Arkadaşlar, Langflow'un yayındayız. Şimdi biz burada bir tane proje oluşturacağız. Yani bir flow oluşturacağız. Hemen yeni bir proje diyorum. Boş bir flow oluşturacağım. Diyorum ki ben bir yerden input alacağım, değil mi? Yani insan bununla konuşacak. Bir tane input alacak. Arka planda da Ollama'yı kullanacağız. Ollama'yı. Ollama'yı da buradan tuttum, sürükledim. Ondan sonra bu Ollama içindeki dil modelini çalıştırıp bize bir çıktı verecek. O yüzden output section'ından bir tane de buraya output sürükleyip bırakıyorum. Ondan sonra bunları birbirlerine döne döne bağlıyorum. Yani diyorum ki ben sana input vereceğim buradan. Sen içindeki modeli kullanarak bunu çalıştır, işle. Ondan sonra çıktıyı da bana ver diyorum. Bu böyle. Şimdi bu UI'deki Ollama'ya şey demem gerekiyor. Benim Ollama'm nerede çalışıyor? Onu göstermem gerekiyor. Benim Ollama'm kendi bilgisayarımda çalışıyor. Benim bilgisayarımın local IP'si bu. O yüzden IP'yi buraya girdim. Portu zaten standart. Ondan sonra bu Ollama'nın üzerindeki modelleri bana göster diyorum. Biz iki tane kurmuştuk ya. L, Llama 2 ve 3. Şimdi refresh ettim. Buraya geldi. İkisi de var. Ben 2'yi kullanmak istiyorum. Çünkü benim bilgisayarım çok hızlı değil. Böylelikle benim flow'um tamamlanmış oldu. Aslında bunu yaparak kendi bilgisayarımızda çalışan bir ChatGPT yapmış gibi olduk. Şimdi bunu çalıştıralım. Hatta çalıştırmadan önce şöyle bir şey daha yapalım. Önce bir çalıştıralım, ondan sonra yapalım. Şimdi arayüzümüz açıldı. Bu adama diyorum ki how are you diyorum. Şimdi mesajı buraya, input'u buraya verdim. Arka planda Ollama bu dil modelini çalıştırıyor. Bu bana bir tane cevap verecek. Ama gördüğünüz gibi model çok yavaş çalışıyor. Yani MacBook'ta bile bayağı yavaş çalışıyor. O yüzden biraz daha şalgam içiyoruz. Yani çok basit bir soruya çok yavaş cevap vermesi şaşırtıcı. O yüzden ChatGPT'nin değerini bilmek lazım. Ben burada böyle bekliyorum. Siz burayı ileri alırsınız. Alırsanız alırsınız, almazsanız da bana ne amına. <coughs> Ne kadar oldu? Bir 30 saniye oldu mu? Ben de şuradan süre tutayım bakalım ne kadar da cevap verecek buna.
Hala bekliyoruz. Yani bunu beklerken araya iki zikir sıkıştırabilirsiniz. Şu boşlukta da konuşayım, boşlukları doldurayım diyorum da aklıma hiçbir şey gelmiyor. O yüzden ben de izliyorum. Ama çalışacağına eminim. Bence çalışacak. Neredeyse 2 dakika oldu. Yani sanki bir bokluk var gibi, bu kadar sürmemesi lazım gibi geliyor ama. İnat ettim, bekleyeceğim. Yuh aman, 3,5 dakika oldu.
Evet, 5 dakikaya doğru gidiyoruz. 6. 7. dakikada bırakacağım. Farklı bir model yükleyeceğim. Yoksa benim bilgisayar bunu kaldırmadı gibi. Ama videoyu çekmeden önce de denemiştim. O zaman olmuştu. Yani bu IT işleri böyle akıl sır ermiyor. Malumat yine yukarıdan. Amına kodumun teknolojisi. 5,5 dakika oldu. Bu kadar uzun. Hah, geldi. Ne diyor? Ben bir chat robotuyum, benim feeling yok falan. Yani yaklaşık 5,5 dakikada cevap verdi. Çok saçma. Ama yapacak bir şey yok. O yüzden demiştim ya, biraz böyle küçük modelleri seçmeniz gerekiyor. Benim seçtiğim model 3.8 GB. 39 GB var. Mesela DeepSeek V3. Bu ne kadar? Bu 404 GB. Yani bunu çalıştıracak makinede böyle daşşak lazım. Neyse. Arkadaşlar, ChatGPT'miz oldu. Böyle sorunca cevap veriyor işte. Biz bunu niye böyle yaptık? Yaptığımız bu sistem komple bizim makinemizde çalışıyor. Yani bizim datalarımız, yani bizim bilgilerimize kimse çökmüyor. Şimdi buna bir soru daha soralım. O soruya cevap verirken biz farklı bir şeylerle uğraşalım. Diyelim ki what do you know Know about Turkey. Tamam. Bu buna cevap vere dursun. Ben de size şimdi farklı bir şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar, bu Langflow sistemi platformu şöyle de bir şey yapmış. Langflow Store diye. Bu Langflow Store'a giriyorsunuz. Burada kendinize bir tane API key yaratıyorsunuz. Yaratalım. Yarattık. Bunu herkes görsün de millet beni hacklesin. Şimdi bunu alıyorum. Bu store tarafına geliyorum Langflow'da. Hayır, aslında burada ayarları, şunun bu ışıklarını ben bir açayım da. Buradan ayarlara geldim Langflow'un. Store API key'ini giriyorum. Bunu buraya girdim. Şimdi bu Langflow Store nedir? Arkadaşlar, demiştik ya bu Langflow'da bildiğiniz flow'lar yapabiliyorsunuz diye. Adamlar da Langflow Store yapmış. Bu store'da hali hazırda olan flow'ları oradan çekip kullanabiliyorsunuz. Örnek. Benim artık store'a gelip, ha pardon, buradan bakacaktık. Your API key not valid, please set valid API key. Ulan bir daha ekliyoruz o zaman. Şuradan bunu kopyaladım. Girdik. API key saved successfully. Tamam, şimdi store'a gidiyorum. Bakalım. Şu arama yeri bir kendine gelsin. Buradan Langflow Store'da herhangi bir YouTube'la ilgili bir flow var mı yok mu ona bakacağız şimdi. Bu arada bizim Langflow cevap vermiş mi? Hala vermemiş. Bir 5 dakika sürecek herhalde. Yani gördüğünüz gibi şu an benim bilgisayarımda çok fazla yavaş çalışıyor. Ben aynı sistemi AWS'te de kurdum. Orada da güzel bir makine kullanıyorum. Yani GPU'su 24 GB olan bir makine kullanıyorum. Orada ne kadar hızlı çalıştığını birazdan göstereceğim. Buraya YouTube yazalım. Lan yazamadık herhalde. Evet. Bunlar arkadaşlar Langflow Store'dan gelen uygulamalar. Mesela YouTube QA diyor. Chat the transcript of a YouTube video diyor. Yani bu flow YouTube videosunu alıyor. Ondan sonra oradaki konuşmaların transkriptini çıkartıyor. Onunla ilgili soru sorabiliyorsunuz. Bunu ekleyelim. Bir de size şeyi göstereyim. Bu bir flow. Bir de şurada gördüğünüz gibi Lego işareti var. Bu da Langflow'da bir komponent. Yani bu flow'lar bu komponentleri kullanıyor. Bu komponenti alırsanız kendi flow'larınızda da kullanabiliyorsunuz. Ama bu flow hali hazırda yapılmış bir flow. Bunu da alalım. Onu da göstermek adına onu da alalım. Şimdi ana sayfama gittim.
Bir refresh attım. Flow'larım geldi. Bu iki tane bu YouTube flow'unu Langflow Store'dan çekmiştik. Şimdi buna tıkladım. Gördüğünüz gibi adamlar bu flow'u halihazırda yapmışlar. Mesela ne oluyormuş burada? Chat Open API varmış, YouTube Transcriber varmış, Cart varmış, Curt varmış. Siz bunların ayarlarını yaptıktan sonra bunu çalıştırdığınızda bu YouTube videosunu alacak. Ondan sonra da o YouTube videosu ile ilgili bu chat, bu konuşma platformunda soru sorabileceksiniz. Şimdilik bunu siktir ediyoruz. Şimdi komponent kısmını göstereyim. Komponenti de buraya yükledik. Bu komponenti nasıl kullanacağız peki? Onu da göstereyim. Şurada bizim ilk projemize gidiyoruz. İlk oluşturmuştuk ya. Chat kısmının input'u vardı, Ollama vardı, chat output'u vardı. Diyelim ki biz buna bir tane YouTube takacağız. Buraya YouTube diyorum. Bu YouTube Transcriber'ı biraz önce Langflow Store'dan almıştım. Bunu da sürükleyip bırakıyorum. Buraya YouTube'un linkini girdiğim zaman artık bunu da kullanabilir hale geliyorum. Arkadaşlar, bu arada her bir komponent aslında Python'la yazılmış bir komponent. Siz de bunu customize edebiliyorsunuz. Buradaki işarete tıklayarak bu Python koduyla bunu customize edebiliyorsunuz. Şimdilik bunu da siktir ediyoruz. Şu Langflow'a bir daha bakıyoruz. Buna bir soru daha sormuştuk. Bu yine buna cevap vermedi. Artık bunu boş ver. Bunu geçtik. Şimdi Langflow'dan konuştuk. Langflow Store'dan konuştuk. Ollama'yı az çok anladık. Şimdi şeye bakalım. Diyelim ki ben bunu Cloud'da çalıştıracağım. Ne olacak? Ben bunu aslında Cloud'da çalıştırıyorum şu an. Hemen onun örneğini göstereyim. Aslında burada daha güzel olacak. Şimdi arkadaşlar, bu benim Cloud'da çalışan Langflow'um. Hemen burada bir tane proje oluşturalım. Boş bir proje. Şimdi burada ne kadar hızlı çalıştığını göreceksiniz. Chat input aynı şeyi, aynı flow'u, lokalde çalışan aynı flow'u bir de cloud'da çalıştıracağım. Şuraya Ollama da takıyorum bir tane. Bir tane de output takıyorum. Bunları birbirine bağlıyorum. Mesajım input'a gelsin. Bu text de benim output'uma gelsin. Bir de buna şöyle bir şey yapacağım. Prompt vereceğim. Ve bu prompt'ta da şunu diyeceğim. Diyeceğim ki act like you only speak Turkish and you don't understand any other languages. Yani bu promptla da şuraya şuradan system message Bu promptla da Ollama'ya ayar veriyoruz. Diyoruz ki şöyle davran diyoruz. Ben dedim ki sadece Türkçe biliyormuş gibi davran dedim. Ondan sonra Ollama'nın arka planda çalışan modelinin URL'ini gireceğim. Benim Cloud'da çalıştığı için ben daha önceden bunu ayarlamıştım. Ayarladım. Oradan da bir model seçelim. Ollama 2 kullanmıştık lokalde. Burada 3 kullanıyoruz. Bu biraz daha hardware istekleri daha yukarıda olan bir model. Şimdi bunu çalıştıralım. How are you diyorum. Diğerinde 5 dakika beklemiştik lokalde. Belki 5 dakikadan fazla. Bakalım Cloud'da ne kadar sürede verecek cevabı. Bu arada biraz sonra Cloud'da kullandığım makinenin de detaylarını vereceğim. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir 5-10 saniye içinde cevap verdi. Ve Türkçe cevap verdi ve gördüğünüz gibi biraz da trip attı. Yani. Şimdi soruyorum. Why don't you speak English with me? Benimle İngilizce konuş dedim yani. Bakalım ne diyecek. Ben Türkçe konuşmak <laughs> istedim. Nereden İngilizce konuşmak isteyeceksin? Yani bence gayet başarılı, atarlı giderli bir model oldu. Neyse. Demek ki bu da böyleymiş. Şimdi size şunu göstereceğim. Ben bu cloud'da kurduğum bu sistemde Ollama'yı hangi makinede çalıştırıyorum? Bu arada arkadaşlar, bu sistemde iki komponent kurduk, değil mi? Birisi Langflow, diğeri Ollama. Langflow UI kısmı dedik. O yüzden UI kısmını çalıştıracağınız makinenin çok güçlü olmasına gerek yok. Ben Cloud'da Langflow'u bir tane container'da çalıştırıyorum. AWS üzerinde Fargate'de çalıştırıyorum. Bir tane CPU'su var, 2 GB memory'si var. Şimdi Ollama'yı nerede çalıştırıyorum? Ollama'yı nerede çalıştırıyorum onu göstereceğim. Ollama'yı arkadaşlar şöyle bir makinede çalıştırıyorum. G5 X-Large. Bu adamın da 4 tane CPU'su varmış. 16 GB memory'si varmış. Tabi GPU'su da var. 24 GB da GPU'su varmış. Fiyatına bakıyoruz. Saatliği 1 dolarmış. Hemen şuradan ChatGPT'ye soralım. Bakalım aylık bunun bize gelişi ne kadar oluyor? Diyelim ki G5 X-Large kullanırsak. Bunu da şöyle kıyasladım. Dedim ki bir yıllık rezerve edelim. Ne kadar vermemiz gerekiyor? Aylık maliyet on demand. Burada bu TL mi? Ha evet. USD olarak veriyor. TL olarak ver demiştim ama dolar olarak verdi. Neyse. Demek ki biz böyle bir makineyi kullanırsak ayda 734 dolar ödememiz gerekiyormuş. Bence pahalı.
Yani rezerve edersek biraz daha ucuza geliyor tabii. 462 dolar. Yani gene pahalı. Ama durum böyle. Arkadaşlar, ben yapay zekanın artık yapay zeka ile ilgili işlerin bu tarafa doğru gideceğini düşünüyorum. Çünkü kimse kalkıp da 1000 tane tool öğrenecek hali yok. Bence büyük ihtimalle bir tane platform olacak ve bu platform üzerinde artık insanlar buna flow'lar yaratacak ve flow'lar da bu store'larda, Langflow store'ları gibi store'larda parayla satılacak diye düşünüyorum. Ben bunu böyle düşünürken bir tane adam da bunu yapmış zaten. MIT'den bir tane adam yapmış. Stack AI. Stack AI'yi de büyük ihtimalle bu Langflow'un üzerine kurmuş. Yani bu open source bir proje olduğu için büyük ihtimalle oradan forklayıp bir tane platform oluşturmuş. Ve bunu da aylık 900 dolara insanlara kitliyor. Yani yapacak bir şey yok. Sanırım benden bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey kullanırsanız Langflow, kendi bilgisayarınızda kurarsanız bir boka yaramaz çünkü bilgisayarınızın bu işlemleri yapacağı, yapamayacağı belli. O yüzden cloud'da bir makine açabilirsiniz ama o da çok pahalı. Yani ne yapmak gerekiyor ben de bilmiyorum. Ama ben bu Langflow'u bayağı beğendim. Gördüğünüz gibi input alanları bu şekilde, output'ları bu şekilde. Prompt verebiliyorsunuz. İsterseniz API ile data verebiliyorsunuz. Dosya koyabiliyorsunuz. Gmail ile Google Drive ile bağlayabiliyorsunuz ki dataları oradan alsın. Onun dışında bir sürü model var. Diyelim ki siz burada Ollama kullanmak istemiyorsunuz. OpenAI kullanmak istiyorsunuz. OpenAI'yi kullanmak istiyorsunuz. Ve bu OpenAI'yi de kendi bilgisayarınızda çalıştırmanıza gerek yok. İsterseniz OpenAI'dan bir API key alıyorsunuz. Onu buraya giriyorsunuz. Artık sadece siz flow'unuzu manage ediyorsunuz. OpenAI'da OpenAI provider'larının serverlarında çalışıyor. Siz sadece API'nize para veriyorsunuz. Sanki böyle bir kullanım bence daha mantıklı gibi geliyor. Çünkü böyle yüksek GPU'lu bir makineyi cloud'da ayağa kaldırmak bayağı bir pahalı gördüğünüz gibi. Yani 700 dolar bence pahalı. Başka ne var demiştik burada? İşte helper'ları varmış falan filan. Başka falan filan. Çok da değişik bir şey yokmuş ama durum bu. Işıkları kapatıyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün biraz yapay zekadan bahsettik. Yapay zeka ne tarafa doğru gider falan onlardan konuştuk. Ama böyle şeylere çok da takılmamak lazım. Sonuçta her şeyi bilen yukarıdaki. Bunlarla biraz oynayalım. Ama bunları fazla kafaya da takmayalım. Biz kendi hayatımıza bakalım. İrfan bilmez, ihsan bilmez, kandil bilmez, Ramazan bilmez. Böyle yapay zekada bir boka yaramaz.